Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Yanımda Eray var. İkimiz de böyle hastayız Eray'la. İkimiz de sesimizden de anlaşılıyordur.
Ha, bir şeydi böyle bir iki gün yattık falan, ondan biraz toparlanıp geri döndük sahalara.
Aynen böyle. Ve karşınızda iki tane çok güzel cihaz var. Benim aslında en çok sevdiğim fiyat segmenti ve en iddialı olan telefonlar diye düşündüğüm bir segment yani.
Ha. Benim param olsa da ben alsam dediğim iki cihazı.
Kesinlikle. Yani orta segment değil, yüksek segmentte değil ama bu orta segment ve tabii orta üst diyelim artık yani bunlara da. Çünkü sunduğu özellikler üst segment ama fiyat kısmında öyle ortada kalıyorlar. İkisi benim en çok sevdiğim telefon. İlk önce onu söyleyeyim. Bir tanesi Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition veya F E.
Hı hı.
Bir tanesi de POCO tarafında.
Zaten POCO Reis, POCO F üç, F üç ve X üç Pro kraldır yani.
Aynen öyle, POCO F üç. <laughs> Yani bu iki telefon gerçekten bize çok soruldu. S yirmi Fan Edition'ın kutu açılışında, incelemesinde çok geldi yani.
Karşılaştırın, karşılaştırın, karşılaştırın ve her şeyin altına gidip şey yazan, S yirmi F E Snapdragon'lu inceleyin yazan bir tayfa vardı zaten onun.
Aynen öyle. Yani evet, yani kutu açılışı geldi. Aydoğan kutu açılışını yaptı, incelemesini de yaptı.
Hmm.
Biz de konseptimize devam edelim deyip burada iki telefonda karşılaştırmasını da biz yapacağız.
Ya S yirmi F E'yi bulmuşken Snapdragon'lusunu suyunu çıkaracağız yani onun, haberiniz olsun.
Aynen öyle. O zaman yavaştan girişelim bakalım bu iki telefonu karşılaştırmaya. İlk önce her zaman olduğu gibi tasarım kısmından e, giriş yapmak istiyorum ben. Sen, sana Eray hangisi daha iyi geldi elinde tuttuğunda?
Ben net olarak şunu söyleyeceğim. S yirmi F E neden? Çünkü arkası leke tutmuyor.
Evet, bir de
Yani POCO F üçün bak parlak böyle ayna gibi çok güzel arkası var ama çok leke tutuyor yani.
mavi rengi de var. Mavi rengi de var aslında. Mavi rengi çok güzel gözüküyor ama orada kocaman bir POCO yazısı falan vardı şeyde böyle ortada.
Ya ben şimdi hani o rengini sonuçta kullanmadık etmedik. Bu versiyonu siyahını kullandığımızda abi çok leke tutuyor yani.
Hı hı. Çok tutuyor, gerçekten çok tutuyor. Yani kılıfla kullan, e, kılıfsız kullanmak imkansız gibi bir şey aslında.
Hmm.
Bir de şöyle bir şey var. S yirmi Fan Edition'ın çerçeveleri alüminyum. Öyle bir şey de var yani.
Yani şimdi ben artık buna çok takılmıyorum. Tabii ki de alüminyum olsun, plastikten iyidir hani kalite olarak vesaire ama yani abi adamlar plastikle neler yapıyorlar mesela.
Aha.
Mesela Oppo'da görüyoruz bunu.
Tabii canım.
Plastikten bir arka kapak yapıyor adam.
Tabii canım. Çok şık duruyor.
Vivo'da o kristalli falan böyle elmas kesimli V yirmi bir E'de nasıl arka bir tasarım yapmışlardı öyle plastikten plastikten.
Evet.
Yani artık plastik teknolojisi de çok ilerledi yani.
Evet yani ama
O yüzden alüminyum aratmıyor bazı şeyler plastik olsa. Tabii dayanıklılık anlamında fark var.
tabii canım, dayanıklılık anlamında orada çok bir fark var. Ama benim genel itibariyle, görünüş itibariyle tercihimi ben S yirmi Fan Edition'dan veya F'den dolayı kullanacağım diye düşünüyorum ben. Yani en azından işte kamera çıkıntılarının böyle çok fazla birbirlerini etkilememeleri, işte arka tarafının parmak izi tutmaması gibisinden ve ayrıyetten de S yirmi Fan Edition'ın birçok farklı rengi var.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Burada sadece siyah ve mavi rengini şu anda satın alabiliyoruz biz. Ama bu tarafta lacivert var, kırmızı var. Elimiz burada görmüş olduğunuz E, mint yeşili rengi var. Birçok rengi var. O yüzden ben burada S yirmi Fan Edition'ı seçerdim diye düşünüyorum tasarım kısmında.
O, o yönde iyi. Yani bu renk işini falan iyi yapıyorlar aslında Samsung.
Evet, Samsung tarafı
Yani geniş renk söylüyor. Özellikle bu, bu tip cihazlarında.
aynen öyle.
F E'lerde vesaire. Ya hatırlıyor musun? Bir şey vardı. Kırmızısı vardı.
Evet, bize ilk gelen yani Exynos versiyonusu evet kırmızıydı.
Heh. O, o çok iyiydi ya. Mesela onun kırmızısı falan.
Evet.
Yani renk işini yapıyorlar yani.
Nar çiçeğiydi galiba o rengin ismi. Tam hatırlamıyorum. Onu da yorumlar kısmında yazarsınız ama bu rengi gerçekten mint yeşilinde ben çok beğendim. Çok güzel duruyor aslında böyle.
Hı hı.
O yüzden de bizim için tasarım kısmında biz biraz daha böyle ibremizi Samsung tarafına kaydırmış durumdayız.
Güzel güzel. Aynen.
Ekran kısmına giriş yapmak istiyorum ben. Burada birbirleriyle ayrışıyorlar bir kısım olarak. İkisinde de aslında yüz yirmi hertz ekran var. yüz yirmi hertz çok güzel. Yani bu su götürmez bir gerçek.
Yani yüz yirmi hertz evet artık şey oldu ya. Bildiğin e, orta segmentin üstüne çıktığında artık standart haline geldi yani.
Tabii tabii. Yani en az, en az, en kötü doksan diye.
L C D de olsa, I P S L C D de olsa, AMOLED de olsa direkt yüz yirmi hertz oluyor artık.
Evet, aynen öyle. Ama aralarında farklar var. Nedir o farklar? Burada çok küçük bir farkla, evet yani, e, panel kalitesinde o küçük fark dediğim şey buradan kaynaklanıyor aslında.
Panel kalitesi.
Bu ekranda yani POCO F üçteki ekranı da Samsung yapıyor. Samsung'un E dört AMOLED'i kullanıyor burada.
Hı hı.
Çok güzel bir ekran. Gerçekten renkleri çok cafcaflı, kontrastı yüksek ve parlaklığı da bir o kadar da yüksek bir şekilde size verebiliyor. Ama nedense Samsung tarafı bu kadar kaliteli bir ekranını kendi cihazında kullanmamış.
Yani işte orada yani maliyetten mi kaçıyor, kâr marjını arttırmaya mı çalışıyor? Yani bir yerde orada Samsung kendi cebini düşünüyor.
Hı hı.
Hani bir de E dört AMOLED koysa belki biraz kardan kısa, hani daha çok belki de müşteri çekecek. Çünkü sırf E dört AMOLED için buraya gelen adam var.
Belki de.
POCO F üçe gelen adam var yani.
Tabii canım.
Sırf o E dört AMOLED'i denemek için.
Yani şöyle söyleyelim. Aynen öyle, şöyle söyleyeyim. Samsung'un üst seviyelerinde S serisinde ve Note serisinde kullandığı teknolojiyi kullanıyor şu anda POCO F üçteki ekran. Sonuç olarak panel kalitesi bence burada POCO F üçte daha iyi. Yani ikisini böyle yan yana koyduğumda alt alta aynı görüntüyü açtığımızda, aynı videoyu açtığımda bana daha kaliteli geldi.
Ama bir şey diyeyim mi? Biraz bu bence biraz da psikolojik.
Yani evet işte E dört AMOLED ya falan.
E dört diye, sırf adı E dört diye ben böyle oraya kayıyorsun ama yani mesela şey yapalım, biz hani bir test yapmıştık ya seninle.
Hı hı.
Çıkıp sokakta insanlara sormuştuk hangisini daha çok beğendiniz diye.
Evet, evet.
İnan var ya şu ikisini çıkarıp sorsak, hatta bunu deneyelim bir ara. Yani bu mu desek, e, POCO F üçün ekranı mı desek burada, e, cihazları göstermeden, yoksa S yirmi F E'nin ekranı mı desek, cihazı görmeyen adam bence on kişiye sorsak beşe beş çıkar yani.
Çıkar yani, net bir şekilde çıkar ama ben, benim gözüme yine F üç biraz daha güzel geldi. Bilmiyorum, ekranın çok daha ufak, e, biraz daha büyük olmasından mı kaynaklanıyor? Onu da bilemiyorum ama yine de burada hani kafa kafayalar. Bence kazanan böyle bir yok diyebiliriz en azından.
Net bir şampiyon yok ekran konusunda ama de, dediğim gibi yani ben de POCO F üçe yakın hissediyorum ekran tarafında. Öyle bir durum var.
Ya bir de şöyle bir şey de var. Burada e, POCO F üçteki ekran sampling oranı, yani dokunmatik örnekleme hızı da e, burada S yirmi F'den çok daha yüksek.
Hı hı. O da mesela oyun oynayacak adam için yine bir artı yani.
Tabii canım, orada da bir artıya geçiyor. Buradan da işlemci kısmına atlamak istiyorum. Burada da çok çetin bir rekabet var aralarında. Çünkü S yirmi Fan Edition'da Snapdragon sekiz yüz altmış beş var artık çok şükür Exynos yerine.
Şimdi bu noktada ben müdahale etmek istiyorum. Yani burada ben mesela atıyorum Samsung'un işte C E O'su vesaire olsam yani oturur ağlardım.
Hı hı.
Neden? Abi sen bir elin parmağını geçmeyecek sayıdaki işlemci üreten firmalardan birisin.
Aynen.
Ama rekabette o kadar geriye düşmüşsün ki.
Hı hı.
Hani iki tane burada editör çıkıyor diyor ki ya hani bu Exynos'ken hani kötüydü yani.
Evet.
Ama şimdi sadece cihazda işlemci değişti. Şimdi çok güzel telefon oldu diyor.
Çok güzel. Evet.
Yani düşünün aradaki böyle farkı, sen rekabetten bu kadar geri kalmışsın Samsung olarak.
Do- çok çok doğru, çok doğru.
Yani bu hiç bence yabana atılmayacak bir şey. Çünkü yani insanlar MediaTek'e bile laf ediyorken bir dönem bak MediaTek nasıl toparladı?
Hı hı. Aynen. Di- Dimensity ile beraber.
Nasıl yetişti Qualcomm'a vesaire. Ama Samsung inatla hala daha geriye düşmeye devam ediyor. Ya da yerinde sayıyor. Ya da diğerleri hızlı ilerlediği için o yerinde sayıyor ve yine geriye düşmüş oluyor.
Evet.
Yani Samsung'un en büyük noktası yumuşak karnı şu işlemci noktası. Yani Samsung bugün MediaTek ayarında, işte Qualcomm ayarında işlemciler üretebilen bir şirket olsa eminim ki şirketin başarısı çok çok daha yüksek noktalarda olacaktı.
Hı hı.
Ama onu yapamıyorlar. Hani en büyük dezavantajı bu. Adam gidiyor artık hani bak Exynos'u çıkarıyor kendi işlemcisini. Gidip Qualcomm'dan bir ton para yatırıp Snapdragon işlemci alıyor. O zaman herkes çıkıyor diyor ki dürüst yayın yapan insanlar diyor ki abi kötüydü şimdi iyi oldu diyor yani.
Evet, aynen.
Çünkü cihaz ya P U B G'de bile kasıyordu.
Tabii evet, hatırlıyorum ben de.
Şarj marj dayanmıyor zaten hak getire. Yani şimdi ama en azından hani alınır kullanılır noktasına gelmiş.
Bir de şunu bahsetmek istiyorum ben. Ee, Samsung tarafında yeni işlemcilerde S serisinde kullanılan bu Exynos iki bin yüzden sonra toparlama oldu. Ama beklenen etkiyi aslında daha yapamadı. Bunu ileriki dönemlerde A M D ile birlikte işlemci geliştirmeye başladığında aslında göreceğiz diye düşünüyorum ben.
Ya o vardı oradan da hiç adam akıllı ses gelmiyor yani. Bekliyoruz bekliyoruz ama hadi bakalım yani.
Ya ge- ge- gelecek gelecek ama ne zaman gelecek onu bilmiyorum yani.
Hayır bir de gelecek olsa bile zaten bir çip krizi var.
Ya evet, bir de öyle bir doğru da var.
Yani ne, nereye getiriyorsun sen şimdi? Nereye yeni işlemci üretiyorsun? Zaten olan ya Ford işte Suzuki, Muzuki üretim durduruyorlar ya çip krizi yüzünden.
Tabii.
Yani hani bilemiyorum artık. Bence Samsung'un artık o treni kaçıracağını düşünüyorum ben yani. Öyle bir düşüncem var. Ha umarım yanılırım.
Kesinlikle.
Kesinlikle yani ben isterim ki yani bu işte Qualcomm ve MediaTek'e rakip, mobil alanda işlemci üreten rakip gerçekten bir şirket olsun yani.
Hı hı. Ben, ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Hani bir de üstüne bir de şey girsin. Exynos tarafıyla Samsung girsin. Rekabet artsın ki bizim işimize gelsin.
Evet. Bir de sadece Samsung kendi telefonlarında kullanmıyor bu Exynos işlemci. İşte Meizu gibi ku- şeyler, markalara da işlemcisini veriyor. Onlar da kullanıyor. Hatta Vivo bile şu anda üst seviyelerde, yani X altmışta, X altmış Pro'da orada Exynos bin seksendi yanlış hatırlamıyorsam işlemcisini kullanıyor ve X yetmiş serisinde de kullanılacağı Konuşuluyordu zaten. Bu yüzden de hani Exynos gerçekten büyük bir öneme sahip hem Samsung kanadında hem de tüketiciler kanadında ama dediğimiz gibi hani Qualcomm kendini kanıtlamış, sekiz yüz altmış beşin nasıl güçlü bir işlemci olduğunu biliyoruz. İnsanlar da bunu istemekte haksız değil.
Ama F üçte de sekiz yüz yetmiş var. Yani yine aslında hani düzelttiler durumu ama mesela sekiz yüz yetmiş Snapdragon, yani Qualcomm'un, Snapdragon demeyeyim de Qualcomm'un söylediğine göre sekiz yüz yetmiş sekiz yüz altmış beşten yüzde on daha güçlü ve daha hızlı bir işlemci.
Aynen öyle. Yani evet.
Yani bu tabii ki de günlük kullanımda fark yaratmıyor ama hani hissetmiyorsun, farkına bile varmıyorsun ama en azından hani buradaki işlemcinin daha güçlü POCO F üçte.
Hiç fark etmiyor yani.
Yani o değişikliğe rağmen daha iyi bir işlemci var POCO F üçte şimdi.
Hı hı.
Doğruya doğru o da.
Doğruya doğru. Aynen öyle. Rakamsal olarak gözüktüğü gibi aslında yüzde onlukta bir performans farkı da var. Bir de şundan bahsetmek istiyorum ben. Arayüz farkları. Yani performans kısmına katacaksak
Ya bence olayın en büyük farkı arayüzde ya. Yani
yani evet. Burada Samsung tarafı gerçekten çok iyi iş başarıyor. Yani One U I çok akıcı bir arayüz zaten.
çok iyi, çok iyi yani.
Hani geçmişten de bir tecrübesi var TouchWiz'den beri.
Hı hı.
TouchWiz çok evet problemli bir arayüzdü aslında ama oradaki tecrübeleriyle One U I ile birlikte gayet akıcı bir artık arayüz çıkardı.
Ya bundan işte kaç, bir iki sene önce ya da üç sene tam hatırlamıyorum. One U I'yi Samsung ilk duyurduğu günden beri belli ki bu işe iyi kafa patlatmış. Yani arayüz, arayüz tarafında çok ilerlediler yani o One U I ile beraber.
Evet, çünkü çok şikayet aldı TouchWiz tarafından. Poco'da da burada M I U I var. Yani POCO for M I U I.
Poco for, yok M I U I for Poco <laughs> ters söyledik şimdi.
Aynı. M I U I for tam ters söyledik. Yani kötü değil ama böyle tamam okey bu güzel bir arayüz demedim ben hiçbir zaman M I U I için.
Ya ben M I U I'yi seviyorum ama hani mesela bazen problem yaşıyor musun? Yaşıyorsun. Ya mesela hiç beklemediğim bir şey oluyor. Ya ben bir Antutu testi yapayım diyorum. Bugün sabah sen gördün.
Evet, doğru.
yüzde sıfırda takılıyor. Abi şimdi Antutu'da problem var desen değil.
Değil.
E, cihazda problem var desen değil.
Hı hı.
Ya niye durduk yere Antutu testi başlatmışım? Sen yüzde sıfırda takılıyorsun yani. Bir, bu tip tuhaflıklar bazen böyle akla gelmeyen şeyler genelde M I U I'da oluyor.
Yani il-, ilginç, evet, ilginç bir noktası oluyor o konuda yani.
Xiaomi tarafında falan oluyor.
Bu yüzden kesinlikle yani iki telefon arasında bir yazılımı seçeceksek iyi tarafında One U I burada fersah fersah, e, üstün şekilde çıkıyor.
İyi geliştirdiler yani. Helal olsun o konuda.
Ben
Keşke One U I'ye yordukları kafanın bir yüzde onunu da şu işlemci tarafına yorsalar da orada bir toparlasalar artık yani.
ya orada da işte yani Samsung tarafı artık düşünüp taşısın, kendileri mi işlemci yapacaklar yoksa Qualcomm işlemcilerini mi kullanacaklar? Bir diğer aslında büyük fark kamera tarafında ortaya çıkıyor burada. Bir tarafta Samsung tarafında on iki megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamera varken bir tarafta da kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamera var. Ama bir tarafta O I S varken bir tarafta O I S yok. Burada fark anlaşılıyor. Hani arasındaki bu megapiksel farkı nereden baksanız dört kat gibi gözükse de kalite bazında ben S yirmi Fan Edition'ı seçerim diye düşünüyorum.
Ben de S yirmi F E'yi seçerim ya. Ya Samsung o kamera işini de iyi yapıyor bak.
Yani evet, hep kafaya oynuyor.
Ya adam lens üretiyor, sensör üretiyor, bir şeyler bir şeyler falan. Ya o konuda iyiler. Hani POCO, işte Xiaomi tarafı tabii ki de dışarıdan alıyor vesaire ama onlar genelde o kombinasyonu iyi yapıyorlar.
Evet.
Ama tabii ki de bir Samsung gibi olmuyor yine de.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. O yüzden hani ben şunu çok seviyorum. POCO tarafında video çekiminde A I S'i çok güzel çalıştırıyor. Yani biz dörtlü kamera kıyaslamasını falan onu da linkte zaten koyarız üst tarafa.
Hı hı.
Dörtlü kamera kıyaslamasında inanılmaz bir sarsıntısızlık bize sunuyor. A I S gerçekten çok güzel çalışıyor. Özellikle dört K'da çok güzel çalışıyor. Ama genel toplamda overall'da benim kamera tarafında seçeceğim taraf Samsung tarafı olacak. Keza ön kamerada da burada farklılıklar var. Samsung biraz böyle, e, ön kamerada aslında nasıl diyeyim, biraz fazla makyaj yapıyor. O Xiaomi'de gördüğümüz makyajı Samsung'da da görüyoruz burada. Ne kadar efekti kapatsam da ben o yüzüme verilen bir efekt var. Yani pudra efekti var, onu sevmedim. POCO tarafı onu biraz çözdü. Yani Xiaomi'nin yeni cihazlarında veya Poco'nun yeni cihazlarında yavaş yavaş o çözüldü ama benim gördüğüm kadarıyla yine, yine toplamda baktığımda ön kameranın geniş açısı olsun, işte ön kamera yine çekimi olsun, video çekimi olsun. Ben burada Samsung tarafını önde görüyorum şayet. Sen de ne dersin?
Yani gerisine gelecek olursak zaten mesela ufak farklılıklar var. Çok bence hani belirtmeye bile gerek yok. Ekran altı parmak izi okuyucu, yandan parmak izi okuyucu falan gibi.
Yani evet.
Yani genel anlamda bu iki cihazın arasında kalsam ben zorlanırdım açıkçası.
Hı hı.
Yani mesela bakıyorsun piller bile birbirine çok yakın. Hızlı şarjlar bile birbirine çok yakın.
Yani. Yani yakın ama şöyle bir şey var. Kutudan on beş watt hızlı şarj aleti çıkıyor S yirmi F Edition'da.
Ya burada da işte otuz üç watt ama şimdi bunun hani yirmi beş watt desteği var en azından diyorsun.
Burada otuz üç wattlık. Yani aynen öyle.
Ha tabii gidip işte dört yüz liraya beş yüz liraya yatırıp alır mısın şarj aletini desen ben almam.
Ya ama belki ikinci parti, yani üçüncü parti, e, satıcılardan alırım işte Beyzas ve Spigen gibi falan, onlardan alırım da sonra kul-, kullanırım.
Yani belki, belki.
Ama yine de hani var.
Hani var mı var. Ama işte dediğim gibi yani parası olana var o biraz. Niye zaten bu kadar vermişim? Niye bir üstüne gideyim dört yüz beş yüz lira bir de şarj aletine bir daha para vereyim.
Yani.
İki tane şarj aletim olacak, ne gerek var yani.
Yani bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Günlük kullanımda hangisi daha iyi götürecek beni, uzun kullanım, e, senaryosunda götürecek diye sorarsanız eğer, ben burada POCO tarafını seçeceğim. Poco'nun pil tüketimi biraz daha azmış gibi geldi bana. Samsung biraz daha fazla tüketiyormuş gibi geldi en azından ikisini de kurcaladığım zamanlarda. POCO bu konuda biraz daha iyi. En azından hatta ben işte, e, vlog çektiğimde POCO F üçte bir gün geçirmek falan beni gayet sekiz buçuk saat ekran süreleri falan almıştım orada hatırladığım kadarıyla. O yüzden de iyi bir pil olduğunu söyleyebilirim. S yirmide böyle nedense hani o pili daha azmış gibi hissettiriyor. Bana en azından o şekilde geldi. Yani olduğundan daha düşükmüş gibi hissettirdi. O yüzden burada POCO tarafı biraz daha uzun süre götürecektir. Belki de hatta şöyle söyleyeyim, bir saat fazla bir ekran süresi bile sunabilir diye düşünüyorum ben.
Ön kameraları da bence bir son olarak değinelim. Yani S yirmi F E'nin ön kamerası gerçekten bence POCO F üçe göre daha başarılı.
Evet, kesinlikle. Yani bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, aynen.
Ya da megapiksel olarak bile ciddi bir fark var.
Yani POCO, POCO F üçte şöyle bir şey var.
Yani otuz ikiye yirmi.
Benim, e, dikkat etmek istediğim nokta şu.
Segmentindeki iyi kamerayı sunamıyor. Yani fiyatında daha iyi kamera sunan telefonlar var. Orada eksik kalıyor bence POCO F üç. Ama diğer her şeyde, işte işlemcide, bataryada, ekranda, oralarda aynen öyle.
Hmm. Oralarda amiral gemisi.
Amiral gemisi ama kamerada böyle hani bana üç bin üç bin beş yüz liralık, e, fiyat etiketine sahip orta seviye telefonların kamerasıymış gibi geliyor kullandığım süre boyunca.
Bir de ben telefondan çok fazla bir şeyler izliyorum. Çok böyle müzik açıp dinliyorum falan.
Hı hı.
Hoparlörde hangisini seçersin bu durumda?
S yirmi Fan Edition seçerim ben ya.
S yirmi Fan Edition. Bence de S yirmi Fan Edition ya. Onun yine hoparlör tarafını daha çok beğendim ben.
Ya POCO, evet POCO da çok güzel ama ben S yirmi tabii tabii aynen öyle.
Ya zaten Hi-Res Audio sertifikası falan filan var yani. O artık hani subjektiflikten çıkmış oluyor.
Çıkmış oluyor aynen yani.
Yani verebileceğinin maksimumunu veriyor. Gitmiş adam onun sertifikasını almış zaten, yüksek çözünürlüklü ses sertifikası diye.
Aynen öyle.
Ama hani hangisini seçersin dersen evet, bir S yirmi Fan Edition'ın bir orada bir şeyi var yani.
Ya Sa- Samsung o konularda iyi ya. Donanım kısmında, donanım kısmında Samsung gerçekten iyi iş başarıyor.
İyiymiş falan dedirtiyor.
İşte ekran olsun, ondan sonra kamera yazılımı veya donanımı olsun, işte komponentler olsun, ses kısmında da keza aynı şekilde.
Hı.
Ben yine ses kısmında da burada oyumu S yirmi Fan Edition'dan yana kullanacağım. Peki fiyatlar kısmına yavaş yavaş gelelim istiyorum ben.
İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer. Çünkü şimdi bu kadar anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz.
Evet.
Tam da fiyat kaç diyecekler.
Evet.
E şimdi arada yaklaşık beş yüz liralık bir fark var.
beş yüz liralık fark var.
Yani fiyatları da yine tek tek şöyle söyleyeyim güncel fiyatından.
Yani bugün arkadaşlar dokuz
beş bin beş yüze S yirmi F E Snapdragon'lu versiyonu alabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, POCO F üçü de işte beş bin liraya alabiliyorsunuz.
Evet, yüz yirmi sekizli bu arada, onu da söyleyelim.
yüz yirmi sekiz aynen, yani baz versiyonları.
Yani bugün de on Eylül. on Eylül'deki fiyatlar bu şekilde aslında.
on Eylül iki bin yirmi bir ve yani beş yüz lira fazladan verip S yirmi F E'yi alır mısın?
Çok zor soru. Gerçekten çok zor soru. Hani beş yüz liraya bana ne katıyor diye bakıyorum şimdi S yirmi Fan Edition.
beş yüz liraya işte ekstradan kattıklarını ben göze alıyorum. Bence aradaki fark beş yüz liraya değmez. Yani şimdi POCO F üçü seçeceğim ben. Bu noktada artık fiyata gelince.
Hı hı.
Ha, aynı fiyat olsalar S yirmi F E'yi alırım.
Evet, aynı.
Ama yani hani POCO Race, POCO Race diyorlar da al abi beş yüz lira hemen hemen aynı cihaz beş yüz lira daha ucuz POCO F üç.
Cebinde kal. Hayır, onu bıraktım. beş yüz lira fazlasını verdikten sonra iki yüz elli altını alırım. Bir de öyle bir şey de var yani.
Yani hadi, hadi micro S D kart aldın, taktın oradan çözdün o işi diyelim yani.
Ya onu da çözersin daha düşük bir meblağa ama aynı fiyat olsa ben Samsung tarafını seçerim ama bu kadar fark varsa şu an bugün itibariyle
beş yüz lira fark varsa POCO F üç. Ee, ama olur da bakın hani fiyatlar değişir.
kesinlikle.
İşte S yirmi F E'nin fiyatı bir tık düşer. F üç bir tık artar. Hani aynı fiyata veya yaklaşık fiyata gelirler. Veya siz dersiniz ki ya ben işte iki yüz elli lirayı gözden çıkarır Samsung alırım falan gibi bir anlayışınız vardır.
Hı hı. Evet.
O zaman alınabilir ama beş yüz lira fazladan verip bence S yirmi F E'ye gitmeye gerek yok.
Ya burada öne çıkan nokta şu oluyor. Samsung tarafının yazılımının iyi olması öne çıkıyor benim için. Yani şu an en baba neden olarak burada yazılımının daha iyi olması çıkıyor. Sırf yazılım için de beş yüz lira verir miyim? Vermem açıkçası diye düşünüyorum. Hani standart bir kullanıcı için de M I U I gayet güzel ama işte dediğim gibi ufak tefek sorunlar haricinde bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ben.
İşte POCO böyle kazanıyor. Yani o kadar güzel böyle cihazın özelliklerini veriyor. O kadar güzel de bir fiyat veriyor ki.
Hı hı.
Yani bak koyuyorsun S yirmi F E karşısına, Snapdragon'un karşısına yine kendisini bir şekilde seçtirebiliyor yani.
Evet.
Sonra bana POCO Reis diyorlar.
<laughs>
Ben ne yapıyorum? Cihaz güzel.
<laughs> Cihaz güzel abi. Yani sonuç olarak bizim de görüşlerimiz bu şekildeydi. Ben yazılımı ve tasarım kısmında işte bir alüminyum çerçeve falan olmasıyla beş yüz liralık fark değmeyeceğini düşünüyorum ama böyle bir iki yüz liraya falan düşerse aradaki fark o zaman tamam derim yani. Burada Samsung tarafını seçerim ama beş yüz lira az bir meblağ değil. O yüzden Poco'yu seçerdim diye düşünüyorum şu anlık için. O yüzden de benim görüşüm bu şekilde.
O zaman yavaştan kapatalım. Zaten çok daha nefesimizi yormayalım.
Yani evet.
Hastalıktan yeni çıktık. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.
Görüşürüz.